Çok lezzetli pasta tarifi. 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı gıda amonyağı, 6,5-7 su bardağı un, muhallebisi için 1,5 litre süt, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı un, 3 yemek kaşığı kakao, 1 adet yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı tereyağı, üzeri için 100 gram fındık kırığı. Yumurta ve şekeri derin bir kaba alın ve beyaz köpük olana kadar çırpın. Üzerine sıvı yağ, süt ve amonyağı ekleyin ve tekrar çırpın. Ardından yavaş yavaş unu ekleyin ve yoğurun. Sert kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. Kıvam alan hamuru un serpili tezgaha alın ve 6 eşit parçaya bölün. Her parçayı yuvarlayın ve beze yapın. Hazırladığınız bezelerden bir tanesini alın ve oklava veya merdane ile 1-2 mm kalınlığında açın. Hamuru açtıktan sonra üzerine bir kalıp ya da tencere kapağı koyduktan sonra bastırın. Kenarda kalan fazlalıkları alın. Tüm bezeleri aynı şekilde hazırlayın. Bezelerin kenarlarından artan fazlalıkları da birleştirip bir beze elde edin. Toplam 7 bezeden hazırlayacağız pastamızı. Açtığınız bezeyi yağlı kağıt serili fırın tepsisine alın. Önceden ısınmış 180 derecelik fırında yaklaşık 8 dakika pişirin. Üzeri hafif pembeleşmesi yeterli olacaktır. Açtığınız her bezeyi bu şekilde pişirin. Tüm bezeleri pişirdikten sonra pastanın muhallebisi için uygun bir tencereye şeker, un, kakao ve sütü alarak karıştırın. Ardından yumurta sarısı ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra muhallebinin pişmesi için ocağa alın. Muhallebiyi kaynayıp koyulaşıncaya kadar pişirin. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine tereyağı ekleyin ve eriyene kadar karıştırın. Kıvam alan muhallebi hazır. Pişen keklerden bir tanesini servis tabağına alın. Üzerine sıcak muhallebiden 1-2 kepçe dökün ve spatula yardımıyla yayın. Üzerine bir kat daha kek yerleştirin ve tekrar muhallebiden dökün. Bu şekilde 7 katı hazırlayın. Tüm katları çıktıktan sonra kalan muhallebiyi pastanın üzerine dökün ve kenarlarını da tamamen kapatacak şekilde her yerini kaplayın. Pastanın üzerini fındık kırıkları ile süsleyerek dinlenmesi için dolaba kaldırın. Bir gece pastayı dolapta dinlendirin. Ardından dilimleyerek servis edin. Afiyetler olsun. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.